Merhaba kitapsever arkadaşlar. Bu haftaki kitabımız Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba, Yoksul Baba kitabı olacak. Kitap, Kiyosaki tarafından 1997 yılında yayınlanan bir finans kitabıdır. Kiyosaki'nin babası ve yakın arkadaşının babası arasındaki farklı yaklaşımlarını ve bu farklılıkların onların finansal hayatlarına nasıl etkisi olduğunu anlatır. Kitabın ana fikri, kitabın ana mesajı aktif varlıklar ve pasif varlıklar arasındaki farkı ve bu farkların nasıl yönetileceğidir. Kiyosaki'nin aktif varlıklarının, örneğin işletmeler, araba sahibi olmak, pasif varlıkların, örneğin yatırım fonları, emeklilik karşısında daha fazla gelir sağlayabileceğini savunmasıdır. Kitap, okuyuculara aktif varlıkların nasıl edinilebileceğini ve bu varlıkların nasıl yönetileceğini öğretir. Öneriler ve tavsiyeler. 1. Eğitim ve bilgi. Kitap, okuryazarlığın ve finansal bilginin önemini vurgular. Kiyosaki, okul eğitiminde verilen bilgilerin yetersiz olduğunu ve finansal okuryazarlığın geliştirilmesinin gerektiğini belirtir. 2. Aktif varlıklar yaratma. Kitap, aktif varlıklar yaratmak için bazı öneriler sunar. Örneğin, işletmelerin kurulması, araba sahibi olmak ve diğer gelir kaynaklarının nasıl yönetileceğini anlatmak gibi. 3. Pasif varlıkların yönetimi. Kitap, pasif varlıkların nasıl yönetileceğini ve bu varlıkların nasıl gelir sağlayabileceğini açıklar. 4. Korkuları aşma. Kitap, korkuları aşmak ve risk almak konusunda okuyuculara tavsiyelerde bulunur. Kiyosaki, başarılı olmak için risk almanın gerektiğini vurgular. 5. Düzenli yatırım. Kitap, düzenli yatırım yapmanın önemini vurgular. Kiyosaki, yatırımların zamanla büyüyebileceğini ve bu sürecin aktif yönetimle daha verimli olabileceğini belirtir. Genel incelemeye bakarsak, Zengin Baba, Yoksul Baba, finansal okuryazarlığı artırmak ve aktif varlıklar yaratmak için harika bir kaynaktır. Kitap, okuyuculara finansal bilgi ve bazı önemli bilgiler sunar, onların maddi durumlarını iyileştirmelere yardımcı olur. Ancak bazı kritikler kitabın bazı önerilerinin genel olarak uygulanabilir olmadığını ve bazı bölümlerinin yetersiz olabileceğini belirtir. Kitabın okuyuculara sunduğu öğrenmeler ve öneriler onların finansal hayatlarına daha iyi yönelmelerine yardımcı olabilir. Ancak herhangi bir finansal karar vermeden önce kendi araştırma yapmanızı da önerir.
Kitabın ana fikri. Kitabın ana mesajı, finansal okuryazarlığın önemini ve zenginliğin nasıl inşa edileceğini öğretmektir. Kiyosaki, aktif ve pasif varlıklar arasındaki farkı anlamanın zenginliğe giden yolda kritik bir adım olduğunu savunur. Aktif varlıklar, örneğin gayrimenkul, işletmeler, gelir yaratırken pasif varlıklar, örneğin borçlar, gereksiz harcamalar, finansal yük oluştururlar. Kitabın bazı bölümleri. 1. Finansal okuryazarlık. Kiyosaki, okullarda verilen eğitimin finansal okuryazarlık açısından yetersiz olduğunu vurgular ve bireylerin kendi kendilerine finansal bilgi edinmeleri gerektiğini savunur. Öneri olarak da finansal kitaplar okuyun, seminerlere katılın ve kişisel finans hakkında sürekli öğrenmeye devam edin diye öneride bulunur. 2. Aktif ve pasif gelir. Kiyosaki, aktif gelir ve pasif gelir kaynaklarını ve aralarındaki farkı açıklar. Aktif gelir, çalışarak elde edilen gelirken, pasif gelir, yatırımlar ve varlıklar üzerinden elde edilen gelirdir. Önerisi, pasif gelir kaynakları yaratmaya odaklanın, gayrimenkul yatırımları, borsa ve diğer yatırımlar pasif gelir elde etmenize yardımcı olabilir diye söyler. 3. Girişimcilik ve yatırım. Kitap, girişimciliğin ve yatırım yapmanın finansal özgürlüğe giden yolda önemli adımlar olduğunu vurgular. Kiyosaki, kendi işinizi kurmanın ve yatırımlarınızın getirisini yönetmenin zenginlik yaratmada kilit rol oynadığını söyler. Öneri, iş fikirlerinizi hayata geçirin. Küçük işletmeler kurun ve yatırım yapmayı öğrenin. Bu uzun vadede finansal bağımsızlığa ulaşmanızı sağlayacaktır diye söyler. 4. Risk ve cesaret. Kiyosaki, finansal başarıya ulaşmak için risk almanın ve cesur olmanın önemini vurgular. Korkularla başa çıkmak ve riskleri yönetmek zengin olma yolunda kritik becerilerdir. Önerisi, risk almaktan korkmayın. İyi analiz edilmiş ve planlanmış riskler büyük kazançlar getirebilir. Başarısızlıkları birer öğrenme fırsatı olarak görün diye söyler. 5. Kendi finansal yolculuğunuzu yaratın. Kiyosaki, herkesin kendi finansal yolculuğunu yaratması gerektiğini ve başkalarının finansal başarılarını taklit etmek yerine kendi stratejilerini geliştirmelerini gerektiğini söyler. Önerisi ise kendi finansal hedeflerinizi belirleyin ve bu hedeflere ulaşmak için çeşitli yöntemler geliştirin. Kendi deneyimlerinizi ve öğrenmelerinizi birleştirerek kişisel finansal planınızı oluşturun. Kitap hakkında diğer bilgilere bakacak olursak, Zengin Baba ve Yoksul Baba sadece bir finans kitabı değil, aynı zamanda kişisel gelişim ve yaşam yönetimi konusunda da rehberlik sunar. Kitapta anlatılan Zengin Baba karakteri, Kiyosaki'nin mentörü olan ve ona finansal başarı öğreten kişidir.
Yoksul baba ise Kiyosaki'nin biyolojik babasıdır ve geleneksel eğitim sistemi üzerinden kariyer yapmaya çalışırken finansal sıkıntılarla boğuşan bir karakterdir. Kitap, finansal bağımsızlık elde etmek isteyenler için harika bir başlangıç noktasıdır. Ancak bazı eleştirmenler Kiyosaki'nin stratejilerinin her okuyucu için uygun olmayabileceğini ve riskli olabileceğini belirtirler. Bu nedenle kitabı okurken ve önerilen stratejileri uygulamaya koyarken kendi finansal durumunuzu ve risk toleransınızı göz önünde bulundurmanız önemlidir. Özetleyecek olursak, kitap finansal okuryazarlık ve zenginlik yaratma konusunda birçok değerli bilgi sunmaktadır. Aktif ve pasif gelir kaynaklarının yönetimi, girişimcilik ve yatırım yapmanın önemini vurgular. Risk almanın ve cesur olmanın finansal başarıdaki kritik rol oynadığını belirtir. Kendi finansal yolculuğunuzu yaratmanı teşvik eder. Kitaptan alınabilecek dersler: kendi finansal haritanızı çizin. Kendi gelir kaynaklarınızı ve gider kaynaklarınızı analiz edin. Hangi alanlarda tasarruf edebileceğinizi ve hangi yatırımların sizin için uygun olduğunu belirleyin. Eğitim ve deneyime yatırım yapın. Kitap sürekli öğrenmenin arttığını vurgular. Özellikle yatırım, finans ve girişimcilik şirketlerini kendinize geliştirin. Varlık inşa etmeye odaklanın. Gelir getiren bir mülk, hisse senedi veya iş kurarak geleceğinize yatırım yapın. Borç ve tüketim alışkanlıklarınızı değiştirin. Tüketim için borçlanmaktan kaçınmak ve borçlarınızı varlıklara inşa etmek için kullanın. Kitap üzerine bazı eleştiri ve önerilere bakacak olursak, eleştiriler, kitap somut adımların yerine genellikle teorik fikirler ve hikayelerle tamamlanmış, daha fazla pratik hedef arayanlar için biraz eksik kalabilir. Bazı olasılıklar finansal büyümenin yenilenmesi için açılması veya ulaşılması zor olabilir. Önerilere bakacak olursak, kitapta esneklik politikaları uygularken kendi koşullarınıza ve finansal kullanımına uygun bir yol haritası çıkarmanız gerekmektedir. Yatırım yapmadan önce mutlaka mali danışmanlık alın veya ilgili bölgelerdeki profesyonellerden bilgi almanızı tavsiye ederler. Kimler okumalıdır bu kitabı? Finansal özgürlüklere sahip olanlar, girişimcilik ve yatırım konularına ilgi duyanlar, kendi bütçesinin kontrolünde daha etkin olmak isteyenler, geleneksel maaşlı iş düzeninden farklı bir yaşam tarzı arayışında olanlar okuyabilirler. Sonuç olarak Zengin Baba, Yoksul Baba finansal düşünce yapınızı sorgulamanıza ve yeni bir perspektif kazanmanıza yardımcı olabilir. Ancak kitabın bir başlangıç rehberi olduğunu unutmamalısınız ve daha spesifik olarak bilgi edinmek için ek kaynaklardan yararlanmalısınız. Kitaptaki önerileri gerçek hayatta uygulamadan önce küçük bir plan yapmayı unutmayın.
Kitap okuduktan sonra Kiyosaki'nin tavsiyesini kullanarak kendi pasif kaynaklarınızı kaydedebilirsiniz. Küçük adımlarla başlayabilirsiniz. Örneğin tasarruf etmeye ve bir yatırım fonu seçmeye odaklanabilirsiniz. Ayrıca bu kitap okumalarından sonra benzer daha ayrıntılı bilgiler için Kiyosaki'nin diğer kitaplarını da inceleyebilirsiniz. Eğer finansal durumunuzu iyileştirmek ve maddi özgürlüğe ulaşmak istiyorsanız, Zengin Baba, Yoksul Baba'yı okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Kitap okuduktan sonra finansal dünyaya bakış açınızı değişeceğine ve daha bilinçli kararlar alacağınıza inanabilirsiniz. Hepinize şimdiden keyifli okumalar dilerim.